Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncularından olan Sıla Türkoğlu'nun en özel ve en güzel karelerini, en sevecen, en sevgi ve aşk dolu paylaşımlarını Ortaya Karışık kanalında izleyebilirsiniz. Güzeller güzeli oyuncumuzun saflığı ve doğallığıyla paylaştığı bu özel kareleri sizler için video haline getirip sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için ayrı ayrılıkta teşekkür ederim arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.